Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni videomuzdan hepinize selamlar. Ee, umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz bomba gibisinizdir arkadaşlar. Ben çok iyiyim bu aralar. Kripto paralar ve Bitcoin inanılmaz yükseliyor. İnanılmaz karlar yakalıyoruz arkadaşlar. Ee, siz de bu mecraya girmediyseniz e, şöyle bir bakın nasıl bir mecra, insanlar ne yapıyor, nasıl para kazanıyor bakın derim dostlar. Tabii ki bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ee, ama artık trend buraya dönüyor arkadaşlar. Ee, tamam dolar alabilirsiniz, altın alabilirsiniz ama Bitcoin'e ve kripto paralara da bir bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere e, bir Türk borsası olan B T C Türk borsasını tanıtacağım arkadaşlar. E, hem internet sitesinden tanıtacağım hem de e, mobil uygulaması var arkadaşlar. Hem Play Store'da hem de App Store'da bulunuyor. E, oralardan indirebilirsiniz. E, şimdi e, bilgisayar ekranından bakalım arkadaşlar. Tarayıcınızdan B T C, B C T, B T C Türk yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. Ve şurada bak gördüğünüz gibi bir Bitcoin üç yüz otuz altı bin T L. İnanılmaz bir para arkadaşlar gerçekten. E, dolar olarak da şu anda kırk yedi bin yedi yüz dolarlar arasında değişip duruyor arkadaşlar. E, şimdi buradan e, üye değilseniz üye olabiliyorsunuz. E, eğer zaten üyeliğiniz varsa üye girişi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada e, kripto para, Bitcoin nasıl alınır, nasıl satılır, e, bunlarla ilgili hemen başlayın dediğinizde e, şey yapıyor, sizi yönlendiriyor zaten. E, Pro versiyonu var. Bu şu anda kolay versiyonu, yani yeni başlayanlar için. E, ben iki bin on dokuzdan beri Bitcoin ve kripto paralarla ilgileniyorum arkadaşlar. E, ilk zamanlar e, ben de anlamaya çalışıyordum. Şöyle ufak ufak başladım. İşte yüz lira falan yatırdım. E, nasıl işliyor? Yani işleyiş şekli nasıl? İnsanlar nasıl para kazanıyor? E, nasıl para kaybediyor? E, nasıl zararlarını kurtarıyor falan. E, bunları gözlemledim. Yani ben girdiğimde iki bin on dokuzdu işte. iki bin on dokuz Kasım ayıydı. E, o zamanlar işte sekiz bin dolarlarda falandı yani Bitcoin. Sonra birden dört bin dolara düştü falan, değişik bir şeyler oldu. Şu anda kırk yedi bin dolarlarda elli bin dolara doğru gidiyor. Neyse, şimdi şuradan üye giriş, üye girişi yapayım ben arkadaşlar. Size borsayı tanıtayım. Şimdi şuradan ben ee, giriş yapayım, geliyorum. Evet, şu anda girişimi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada isminiz zaten çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan direkt çıktı zaten. Buraya miktar girip hemen Bitcoin al diyebilirim. Ben şu anda T L olarak elli dört kuruşum var arkadaşlar. E, tam bakayım. Gördüğünüz gibi burada bin iki yüz otuz yedi lira var. Tabii bu çok daha az bir miktarda arkadaşlar. Yani şurada grafiği gördüğünüz gibi bu bir günlük grafik. Yani bugün Bitcoin kaça kadar düşmüştü?
E, üç yüz on üç T L'ye kadar düşmüştü. Şu anda üç yüz otuz beş T L, hatta üç yüz kaça kadar çıkmış? Bayağı bir çıkmış arkadaşlar. Buradan işte grafiklere bakabiliyorsunuz. Bir haftalık grafik. E, şurası tam Elon Musk'ın bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin al-, almadan önceki seviyesi. Ardından Bitcoin birden fırladı zaten. E, şuradan bir aylık grafiğe bakabiliyorsunuz. İşte şurada yükselmişti. Ardından bayağı bir düştü. Ardından tekrar yükseldi ve şu anda yükseliş trendine devam ediyor arkadaşlar. altı aylık grafik gördüğünüz gibi yani seksen sekiz T L buralarda, ardından birden fırlıyor zaten. Yani gördüğünüz gibi şuralarda otuz iki bin T L arkadaşlar. İşte buralarda en dip seviyeleri görmüştü. Yani benim o sıralarda, e, çok fazla bir param yoktu. Keşke o zamanlar çok param olsaydı da veya ne bileyim bir yerden borç alsaydım da gidip Bitcoin falan alsaydım. Yani inanılmaz yükselmiş ya. Ama tabii ki borç alarak, kredi çekerek hiçbir şekilde yatırım, yatırım yapmayın arkadaşlar. Ne olacağını kesinlikle bilemezsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu sıfır yapalım da. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde şuralarda hesap hareketleri var. İşlemlerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dur bakayım, burada silecek herhangi bir şey yok herhalde. Aynen, tamam. Ee, şurada Pro versiyona geçin diye bir bölüm var. Onu da göstereceğim aslında arkadaşlar. Hatta ha, aynen. İşte panel var. T L cüzdanı diyor. Gizleyecek bir şeyler yok herhalde burada. Tamam. Bitcoin cüzdanı diyor arkadaşlar. E, böyle şeyler var. Cüzdan aktifleştir. Aa, ben aktifleştirmemişim ya. Telefondan girdiğim için e, siteden hiç girmiyorum. Ha, burada hesap diyor arkadaşlar. Kişisel bilgilerim var. E, burayı zaten e, buğularım. E, sizin de kişisel bilgileriniz burada olacak. Güvenlik diyor arkadaşlar. Hmm, aynen böyle bir şeyler var. Ha, şuradan çıkış yapabiliyorsunuz zaten. Şimdi tekrardan panel kısmına geldim. Ve şurada Pro versiyona geçin diyor arkadaşlar. Şimdi buradan e, Bitcoin sat dediğinizde de satabilirsiniz zaten. Al Bitcoin sat. Ha, gördüğünüz gibi bakın fiyat farkı oluyor şurada. Bak şu anda Bitcoin alacak olsam üç yüz otuz beş bin T L, satacak olsam üç yüz otuz iki bin T L. Yani böyle bir şey var. E, makas aralığı oluyor. Şimdi Pro versiyona geç dedim şuradan. <clears throat> Pro versiyon e, ilk başta yeni başlayanlar için biraz karışık gelebilir arkadaşlar. E, ilk başlarda bana da öyle geliyordu. Şimdi her yer sayı, her yerde yani saçma sapan bir şeyler var gibi gözüküyor size. Ama biraz alıştığınızda e, çok kolay gelecektir. İlk başlarda bana da böyle zor geliyordu. Zaten telefon ekranı çok daha basit arkadaşlar. Bilgisayarda ben de zaten günlük e, alsatlarımı falan hep telefondan yapıyorum. Şimdi şuradan az önce gösterdiğim şeyler var. İşte ha, yatır, şuradan para yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan çekebiliyorsunuz. Ee, şimdi şuradan basit alsat diyor. İşte şuraya Ne diyor mesela? Almak istediğiniz fiyat. Aynen bu fiyattan falan. Ee, B T C miktarı yazabiliyoruz burada. Dur bakayım. Şuradan gelişmiş al sat deyin arkadaşlar. Burası ben de uzun zamandır kullanmadığım için biraz karışık geliyor. Ya basitle, basitle uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Her zaman en iyisini, en gelişmişini elde etmek için çabalamalıyız. Şimdi burada B T C Türk'te bulunan, ha, hepsi diyormuş. Şuradan Türk lirasıyla Bitcoin, Bitcoin ve kripto para alabilirsiniz arkadaşlar. B T C Türk'te bunlar mevcut. Ee, ben e, bir ara B T C Türk'e sormuştum. Yani şu anda e, dünya genelinde bin, beş bin hatta çok daha fazla kripto para var. E, P D, B T C Türk'e sormuştum. Sizde neden bu kadar az kripto para bulunuyor diye. E, yani çoğu kripto, kripto paraya güvenilmediği için onlar da sadece güvenilir kripto paraları e, borsa, borsalarında bulunduruyorlarmış. Böyle bir, yani yaklaşık buna benzer bir cevap vermişlerdi. E, ben iki bin on dokuzda ilk e, kripto para dünyasına adım attığımda yani burada beş altı tane falan vardı. Şimdi bayağı bir çoğalmış arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şurada e, aynen şeyler var. Türk lirasıyla hangi kripto paraları alabilirsiniz. E, şurada fiyatı var. Şurada da değişim var arkadaşlar. Mesela bugün en çok yükselen neymiş? Neo. yüzde on bir yükselmiş. Bitcoin yüzde üç yükselmiş. Ee, başka ne var? Ethereum nerede? Aynen E T H Ethereum bir nokta yetmiş dört yükselmiş. Ama o biraz daha yükselecektir. Bitcoin yükselişi biraz durduğunda Bit-, e, Ethereum hareketleniyor arkadaşlar. Bazen de paralel gidiyor. Oy, şimdi nefes nefese kaldım ya. Niye böyle oldu? Neyse, e, Türk lirasıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuralarda son işlemleri görebiliyorsunuz. E, kendi son işlemlerime de bakabiliyorum. Yani şuralardan falan. Neyse. Ha, şimdi çıktı. Hepsi diyoruz şuradan tekrar. Milletin yaptığını buralardan görebiliyoruz yani. Ee, ben genelde e, Türk lirası işlemlerinde komisyon var arkadaşlar. Mesela şuradan sağ tarafa geldiğinizde al sat diyor arkadaşlar. Ee, bir de burada gördüğünüz gibi piyasa limit stop diyor. Ee, ben stop pek kullanmıyorum. Biraz anlamıyorum. Anlamıyorum değil de biraz anlıyorum da genelde kullanmıyorum arkadaşlar. Ee, genelde limit kullanıyorum ben. Piyasa nedir? Piyasa şudur arkadaşlar. Mesela şu anda e, U S D T, U S D T'yi göstereyim önce. Ondan sonra burayı, şurayı tanıtayım arkadaşlar. Şimdi U S D T de normal U S D T Tether demek. Yani bir dolara sabit arkadaşlar. Ee, ben genelde buradan işlem yapıyorum. Çünkü Türk lirası komisyonları e, biraz fazla geliyor bana. Ama U S D T yani Tether'den işlem yaptığımda e, komisyonlar biraz daha az. Yani öyle. Zaten B T C Türk size iki haftaya bir veya ayda bir falan öyle bir şeyde e, şey gönderiyor, fatura gönderiyor. Yani bu ayda e, ne kadar işlem yaptınız, e, sizden B T C Türk ne kadar komisyon aldı, e, onu size e-posta olarak gönderiyor arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş.
Ben nefes nefese kaldım ya. <laughs> Neyse, şimdi buradan piyasa kısmından al sat diyorsunuz arkadaşlar. Şuraya herhangi bir rakam girebiliyorsunuz. İşte yüz falan e, girebiliyorsunuz. E, zaten şurada komisyon çıktı bakın. yüz liralık Bitcoin alacak zaman sizden on yedi kuruş komisyon alıyor arkadaşlar. E, tabii ben de şu anda Türk lirası yok. Hemen hemen hepsi şey. Limit diyorsunuz arkadaşlar. Ha, satacak zaman da piyasadan, piyasa ne yani şu anda şu andaki fiyat. Yani ne şu andaki fiyat? Şurada göre, görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz otuz beş bin yani. Fiyat bu. Zaten şurada alım ve satımları görebiliyorsunuz. Yani öyle arkadaşlar. Ee, sat dediğinizde de yine ha, B T C yazabiliyoruz. Bakın buraya sadece B T C'de zaten bir B T C ee, nerede o? üç yüz otuz beş dört bin T L'lerde falan. Şuradan limite geliyorsunuz arkadaşlar. Bir limitte al diyorsunuz. Şuradan alaya, ala tıklıyorsunuz. Ee, şuradan alacağınız fiyatı seçiyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki üç yüz otuz dört bin T L çok pahalı abi diyorsunuz. Şuradan siliyorsunuz. Ne? Ben üç yüz otuz bin T L'den alacağım diyorsunuz. Ee, şuraya şu B T C kısmını ellemiyorsunuz. Kaç T L alacaksınız? Atıyorum yüz lira. yüz lira alacaksınız. Zaten B T C kısmı otomatik olarak dolacaktır. Şuradan B T C al dediğinizde otomatik olarak alacaktır arkadaşlar. Ee, sat yine aynı şekilde. Ne diyorsunuz? otuz dört bin üç yüz otuz dört bin T L'den ben Bitcoin satmam abi diyorsunuz. Kaç olacak? üç yüz kırk bin T L diyorsunuz. kırk dokuz oldu lan. Ee, nerede o? Heh. Heh, tamam. Kaç lira satacak? Kaç liralık Bitcoin satacaksınız? yüz liralık. Yazıyorsunuz buraya. Bakın on kuruş da sizden komisyon alıyor. Sat dediğinizde emre girecektir arkadaşlar. Bitcoin üç yüz kırk bin T L olduğunda sizin işleminiz gerçekleşecektir. Durum bu kadar basit arkadaşlar. Şurada da açık emirler diyor. Açık emirlerinizi buradan görebilirsiniz. Seçili çift diyor. Yani seçili çift şu anda ne? Ee, Türk lirası B T C. Şuradan hepsi dediğimde benim açık emrim olacaktı herhalde. Göstereyim. Aynen. Ben şu anda ne? bin dokuz yüz on beş dolara geldiğinde Ethereum beş dolarlık e, satış yapacağım. Yine aynı şekilde Bitcoin elli bin iki yüze geldiğinde ben beş dolarlık satış yapacağım arkadaşlar. Durum bu şekilde. Şimdi burada göstereceğim başka ne var? Ha, buradan aşağı inemiyoruz. Tamam. E, yatır diyor arkadaşlar. Dediğim gibi buradan e, şeyle yatırabiliyorsunuz. Mesela havale E F T diyor arkadaşlar. Buradan normal banka hesabınızda e, yatır, e, yatırma işlemini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın aynen bu bankaları kullanıyorsanız Akbank, Denizbank, İbanka, Vakıfbank ve Ziraat, bunları kullanıyorsanız yedi yirmi dört anında saniyesinde arkadaşlar, yani on saniyeyi bile bulmuyor. Yani çekme işleminiz hemen geliyor, yatırma işleminiz de hemen geçiyor arkadaşlar. Yani bir dakikayı bile bulmuyor. on, on saniyeyi de bulmuyor hatta. Gerçekten çok hızlılar. E F T işlemi nasıl oluyor onu bilmiyorum. Ben hiç E F T yapmadım. Burada dediği gibi gün içinde falan bir şeyler yazıyor burada. E, Papara'dan da e, yatırma ve çekme işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, benim de Papara hesabım var. İşte isterseniz onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi başka ne göstereceğim arkadaşlar? Şimdi e, herkesin tabii ki bilgisayar olamayabiliyor. O yüzden ben de telefondan göstereceğim şimdi arkadaşlar. Hadi şimdi e, telefon ekranına geçelim arkadaşlar. Telefon ekranına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda telefon ekranına geçtik. E, Play Store'a veya App Store'a direkt B T C Türk yazın. Zaten hemen karşınıza çıkacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört virgül dört e, yıldızı var. bir milyon indirmesi var arkadaşlar. Yani hatta altmış dokuz bin tane de yorum var. Yani güvenebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Yükledim ben. Şu anda aç diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, zaten ilk yüklediğinizde e, şifre belirlemeniz gerekiyor. Şifremi girdim arkadaşlar. Evet. Sizi ilk başta ha, ilk başta böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Ee, yine aynı bilgisayardaki gibi Türk lirası, e, U S D T yani Tether yani dolar, B T C ve hepsi hepsi var burada arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Türk lirası, e, Türk lirası ile buradaki kripto paraları alabilirsiniz arkadaşlar. Yine Tether ile buradaki kripto paraları alabilirsiniz. E, favoriler var. Favorilere eklemek istediklerinizi ekleyebilirsiniz. Ben şu anda sadece Bitcoin ve Ethereum ekledim arkadaşlar. Şimdi e, varlıklarıma geçelim arkadaşlar. Varlıklarıma tıkladığımızda internetim maalesef çok yavaş. Niye böyle oldu? Neyse şuradan alsat ekranına geçelim arkadaşlar. Alsat ekranı da e, burada sadece bu ekran var arkadaşlar. Bas, e, bilgisayarda mesela basit ve gelişmiş e, alsat diye bir kısım vardı. Ama burada sadece bu ekran var arkadaşlar. Yine dediğim gibi piyasa var burada. İşte atıyorum ne? Şunu aşağı çekeyim. Ha. yüz liralık Bitcoin almak istiyorum. on yedi kuruş komisyon var. Al dediğimde direkt alır. Şurada yine ha, buradan B T C şey yapabiliyoruz. Ne oldu ya? Dur bakayım. Dur tekrar girip geliyorum ben. Evet, şu anda internetim e, normalleşti arkadaşlar. E, şuradan işte sat, alış satış yapabiliyorsunuz. E, buradan az önce bilgisayarda gösterdiğim gibi e, limit işlemleri yapabiliyorsunuz. İşte şuradan al, almak istediğiniz fiyatı, şuradan satmak istediğiniz fiyatı belirliyorsunuz arkadaşlar. Ardından emir giriyorsunuz. E, stop'a da tıklıyoruz. Stop'a da işte Stop biraz karışık. Ben o yüzden anlatmayacağım arkadaşlar. Limit yapmanızı veya piyasayla işlem yapmanızı tavsiye ederim. Stop'u işte tam bilmiyorum. O yüzden anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten hiç kullanmıyorum ben. Şimdi şurada sağ üst kısımda B T C T R Y diyor. Buradan Türk lirası ile işlem yapmak istediğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Ee, yok ben Türk lirası değil, e, dolarla işlem yapacağım diyorsanız buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve işlemlerinizi yapıyorsunuz. Aynı şekilde gösterdiğim gibi. Varlıklarıma tıkladığımızda bin iki yüz kırk iki lira. Az önce bilgisayardayken bin iki yüz otuz yedi lira vardı. Yani bayağı değerlenmiş. <laughs> Yani beş lira kazanmışız bayaktan beri. İşte şurada, e, hangi kripto para birimine kaç lira yatırdığımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Hmm, aynen ya. İyi kazan. Allah Allah. Yine böyle oldu ya. Neyse. Şimdi şurada yatır çek diye bir kısım var arkadaşlar. Aynı bu şekilde burada yatırıp çekebiliyorsunuz. Hesap kısmı var. Burada bütün bilgileriniz falan görünüyor arkadaşlar. Kar, zarar, hesap yükseltme falan. İşte hesap hareketlerim, para yatırma, para çekme, kripto para yatırma, kripto para, para çekme. Bu işlemlerin hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Daha şurada bir de bir şey var. Buradan destek alabiliyorsunuz. Yani size siz mesaj attığınızda size geri dönüş yapıyorlar arkadaşlar. Burada bilginize olsun arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, video sizlere yararlı olduysa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen aşağıda yorumlar bölümünde sorun arkadaşlar. Ee, hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.